Gayrimenkul alırken hukuki riskler çok önemli. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Tapu kaydı doğru mu? Mülk üzerinde borç var mı? Ruhsat ve iskan mevcut mu? Başka hissedar var mı? Tapuda sınırlama var mı? Bölge koruma altında mı? Eski borçlar var mı? Parsel sınırları net mi? Tarihi veya doğal sit alanı mı? Deprem riski var mı? Tapu türü nedir? Kullanım izni var mı? Yapı projesine uygun mu? Bölgeye özel yasalar var mı? Site veya bina yönetim planı var mı? Ortak alanlar tapuda belirtilmiş mi? Sabit aidat ve ek giderler var mı? Bina özellikleri ruhsatlı mı? Mülkle ilgili dava var mı? Çevredeki gelişmeler mülkü nasıl etkiler? Bu detaylara dikkat etmek yatırımınızı güvence altına alır. Profesyonel destek almak için beni arayabilirsiniz.